Burası da salonumuz. Böyle bir şey tarif etmiştiniz değil mi?
Vallahi Tolga Beyciğim ben çok beğendim. Aşkım ne dersin? Sen beğendin mi?
Şey hayatım, yalnız biraz küçük bir ev değil mi burası? Yani bir bahçesi bile yok ufaktan. Yani Mahmut Kemal nerede oynayacak?
Mahmut Kemal şeyde parkta, sokağın başında bir tane park gördük ya. Orada oynar, oynar. Oraya getirir götürürüz.
Doğru, doğru söylüyorsun. Olur tabii. Sen bilirsin hayatım, olur.
Sen beğenmedin. Tamam o zaman bir şey Tolga Beyciğim, şöyle bahçeli bir yeriniz var mı bize gösterebileceğiniz?
Tabii ki de Nurhan Bey, buyurun.
Ha, çıktılar babişkocuğum.
Saklan, saklan görmesinler.
Ha, arabaya bindi. Öndeki aracı takip et baba.
Yok, ben kamyonu takip edeceğim.
Ay sen de bir alemsin babişkocuğum. Nurhan'ın arabasına bindiler, kamyona mı bindiler? Ay gözlerin falan şey oldu senin de, yaşlılıktan mıdır nedir? Zaten Nurhan'ın arabası küçük. Hemen takip et şunları hadi. Gözden kaybetmeyelim.
Subhanallah, Allah'ım sen bana yardım et ya.
Zorlu görev başlıyor.
Buyurun efendim, havuzumuzu da göstereyim size. Buyurun.
Hayatım, burası çok güzel.
Evet evet ben de çok beğendim ya. Şey Tolga Beyciğim, sorması ayıptır. Ne kadar burası?
üç milyon altı yüz elli bin ama üç buçuk milyona ikna edebiliriz.
Yok artık. Üç buçuk milyon. O ne öyle ya?
Hayatım, ama bak çok güzel.
Bir tane bir dakika, bizim buna gücümüz yetmez. Hem bir şey söyleyeceğim. Ne kadar para geleceğini bilmiyoruz daha henüz.
Hayatım, ben babanla konuştum. Oldukça yüklü bir para gelecekmiş.
Bak bir tane ben de bu evi almak istiyorum. Ama önce bir ne kadar para gelecek, miktarı ne olacak onu bir öğrenelim. Gücümüz yeterse alırız.
Tamam, tamam o zaman bir şey söyleyeceğim. Babamdan yardım isteriz, olur mu?
Ya Allah Allah Biricik ya. İkimizin oturacağı, oğlumuzla birlikte oturacağımız evin parasını babandan alamam.
Ama hayatım ya siz bu konuda babamla anlaştığınızı sanıyorum.
Anlaşmadık. Ben ben sadece hak verdim ona, o kadar.
Tamam, tamam o zaman. Ya bu evi almak zorunda değiliz. Hem kiralanabiliyordu. Bir, bir soralım. Şey, e, bir şey soracağım. Bu ev aynı zamanda kiralanabiliyordu değil mi?
Evet, kiralanıyor. Aylık dokuz bin beş yüz liraya kiraya veriliyor.
Dokuz bin.
Yok artık ama, yok, yok artık ama. Tolga Beyciğim olmuyor ama.
Hayatım sen her şey yok artık yok artık diyorsun. Değmez mi sence dokuz bin? Bence çok güzel.
Tamam, işte, bir bakarız, biz bakarız, düşünelim biraz.
Tamam.
Bak, kısmet, bakacağız.
Bakacağız.
Bakacağız aşkım, bakacağız.
Anam. Çıkıyorlar galiba. Geç geç geç.
Peki. Çok teşekkürler.
Rica ederim efendim, iyi günler.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Şifa bak. Duruma bakılırsa bu evi tutacaklar galiba.